Burada evet.
İçli köfte malzemelerini sayayım ben Ahmet Bey.
Tamam.
Hamuru için iki su bardağı köftelik bulgur, hemen ıslatalım. üç su bardağı irmik, beş su bardağı sıcak su, üç adet yumurta, bir yemek kaşığı biber salçası, karabiber, pul biber ve tuz. İçli köfte harcını da yapacağız efendim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki adet kuru soğan, üç yüz gram kıyma, yarım su bardağı ceviz içi, karabiber, kimyon, pul biber ve tuz. Kızartmak için ise sıvı yağ kullanacağız. Bu arada birazcık sesimde de böyle e, yorgunluklar var. Bunun için de affola diliyorum. Çünkü başkası olsa inanın bugün yatardı ama ben <laughs> çalışma aşkıyla sabahın yedisinden beri ayaktayım. Sadece sizlerle burada güzel e, paylaşımlar yapabilmek adına başlayalım Ahmet Bey.
Evet, başlayalım. Evet.
Hepsini ıslatıyor muyuz? <clears throat> Tabii buyurun.
Öncelikle bu ikisini karıştıracağız. Bu ikisini böyle beraber dökersek biraz karışarak da gider en azından.
Hı hı. Bunun üstüne
Hayır. Hemen biraz bir karıştırıvereyim bunu.
hı.
Orada kaşıkları var.
Tamam.
Baharatları koyayım mı?
Tuz koyalım sadece.
Tuz istiyorsun sadece.
Evet.
Bu içli köfte sevdası nereden geliyor Ahmet Bey?
Ya şimdi şöyle, bunda aslında bir küçük bir hikayesi var. Hemen onu yaparken anlatalım.
Hı hı.
Ee, bana çok kişi içli köfteyle ilgili yap, çok sevdiklerini ve yapamadıklarını söylediler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili bir aparat istediler benden.
Hı hı.
Daha sonrasında nasıl yaparız derken ortaya bir tane aparat çıkarttık. Ee, tekli yaptık.
Hı hı.
Daha sonra dediler abi bunun çoklusunu yap.
Hı hı.
Çünkü tamam suya koyabiliriz.
Hem anlatalım hem yapalım. Hı.
Beş tane.
Evet. Beş tane.
Evet, bir.
Tamam, siz anlatın, ben koyarım beş tanesini.
Devam edelim. Daha sonrasında dörtlüsünü yaptık. Daha sonra dediler e, yuvarlağını yapar mısın dediler.
Hı hı.
Daha sonra dediler Mardin ve Antep yöresinde bu üçgen daha meşhurmuş.
Hı hı. Hı hı.
Onu yapar mısın dediler.
Yandım.
Tabii biz de burada e, oradaki gelen öneriler benim için çok önemli. Ben de orada elimden geldiği kadar kaç oldu?
Hı hı. Dört.
Son.
Dört buçuk olsun, tamam. Dört buçuk. Onu da alalım.
Evet.
Daha sonra ben de bunları ürettim tabii ki. Tabii burada şu var, biz sadece aparat ürettik. Buradaki iç harcı olsun, e, hamur olsun, kıvam olsun çok çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Bunlara dik- dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Ama e, şöyle diyebilirim ki
Vallahi bilmiyorum, senin yaptığın hamuru çok iyiydi, sosyal medyada yakından gözlemledim. Bence bu işin perde arkasında bir usta yatıyor. Bu içli köfte ustası yatıyor yani.
kesinlikle var. Evet, evet.
O kadarını da beceririm diyorsun. Ama rondon geldi işte bak.
Yani o kadar da değil. Yani. Ama yine de biraz küçültmek lazım. Öyle hemen tüm tüm atmamak lazım.
Bence de. Bozuluyor değil mi?
Tabii.
Zeytinyağı mı koyayım, ayçiçek yağı mı Ahmet Bey?
Ee, bence zeytinyağı koyalım.
Ben onu çekebilir miyim? Bakın yeni,
Bak bu daha da güzel.
Evet.
bir dakika. Şöyle yeni yağdanlıklar da geldi. Bakın hiç şöyle kapağını açmadan gezdiriyoruz ve kendiliğinden kapanıyor.
Kapağını da açmıyoruz.
Buradan akıttı, tam kapağını oturtamadın herhalde Serpil'cim, ona bir bakarsın.
Ay açık.
Açık. Yani ben benim kızlarıma güveniyorum ama aslında şeyimdir ben ha, kontrol etmeden bir işe girmem. <laughs> O yüzden aktı değil mi? Şöyle göstereyim.
Yok yok şu an
Evet, şöyle bakın gezdiriyoruz ve kapandığı anda olay tamam.
bitti.
Bunun içinde su vardı tabii. Cızırdadı.
Soğanını alırız şimdi.
Alayım mı?
Bence soğan yeterli gibi ya.
Yeterli mi?
Evet.
Tamam. Soğanımızı koyuyoruz. Evet, şöyle hemen bir önden kavurma yapacağız. Özelliği tabii ki içinin de çok...
Şunu da koyabilir miyim?
Evet tabii ki.
Boşa gitmesin ha.
Ben elimle şey yapayım mı? Sıyırayım.
Buyur.
Şöyle. Anne usulü bizde Ahmet Bey. Biz hiçbir şey ziyan etmiyoruz.
Tamam.
Direkt elle müdahil oluyoruz. Malum el lezzetimiz de yemeğe karışmalı diye düşünüyorum.
Ben alayım. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Şöyle güzelce soğanı yağda
Bu bize lazım olacak.
Ben alayım.
bir kavuruyoruz. Evet. Sonrasında nasıl ilerleyeceğiz?
Salçayı daha sonrasında da alabiliriz. Eti koyalım.
Kıymayı alalım.
Tamam, kıymayı koyalım.
Hı hı.
Daha sonra biraz salça atmamız gerekecek.
Şöyle. Evde de mutfağa giriyor musunuz Ahmet Bey bu
Cevizimizi bir şey yapalım.
Doğrayayım mı?
kadar yoğun bir çalışma ortamınızdan sonra?
Ya ben hafta sonlarında hafta sonlarında biraz giriyorum. Kendime göre böyle yaptığım şeyler vardır.
Hı hı. Ben şunu vereyim canım sana.
Seviyorum da aslında. Mesela kahvaltıda menemen yapmayı çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hmm, melemeni mi yumurta şey derler, soğanlı mı soğansız mı sence?
Soğanı kullanacak mıyız?
Ya
Yok, kullanmayacağız.
Çok özür dilerim.
normalde no, normalde tabii soğanlı daha iyi olur.
Öyle mi?
Evet.
Soğanlı daha iyi olur diyorsunuz. Ama kahvaltıda soğansız da tercih edilebilir değil mi?
Olabilir tabii ki.
Hmm, cevizimizi de ufaladık. E, yani içli köfteyi de bana yaptırdın gibi gözüküyor şu an.
Vallahi sizlere güvenerek buraya geldim zaten. Yani tamam ama ben aparat ürettim.
Hmm.
Tam da öyle ustayım falan diye öyle bir iddiam yok. Ama e, yani yaptım.
Hmm. E biz videolarda seni gördük yani. Sen yapıyordun. Biz de sana güvendik. <laughs> Biz de sana güvendik.
Yaparız inşallah ya.
İnşallah.
Evet, biraz salça atalım, evet.
Hı hı.
Çok sıcakkanlı insanlar, doğallar.
Evet.
Doğallık çok önemli zaten burada.
Kesinlikle.
Ki annem de zaten sizin fanatik izleyiciniz.
Evet ya, yerim ben onu. Ellerinden öpüyorum.
Evet, her gün izlerken bana fotoğraf atıyor.
Evet, evet, evet görüyorum.
<laughs> Selamı da var size.
Ee, baş üstüne efendim, ben de size çok selamlarımı iletiyorum. Ellerinizden öpüyorum. Çok kıymetlidir Ahmet Bey'in annesi. Yüz yüze de tanıştık kendisiyle.
Evet.
Ee, Rabbim ömür versin, hayırlı ömür, başımızdan eksik etmesin.
Amin. Bütün annelerin.
Kesinlikle. Şimdi ne yapacağız Ahmet Bey?
Şimdi bunu biraz kavuralım. Daha sonrasında bunu da dinlenmeye bırakacağız.
Tamam.
Ama birazcık daha pişirelim onu da.
Baharat olarak ne katacağız içerisine?
Buraya karabiber.
Karabiberimiz.
Tamam. Pul biberimizden katalım. Biraz acı olsun.
Pul biber. Tamam.
Kimyonumuzu da alıyoruz.
Kimyon. Oo, nasıl güzel koktu ve ceviz tabii ki.
Evet.
Onu da alalım.
Ben biraz daha küçülttüm.
İyi olmuş. Şöyle azıcık dişe de gelsin.
Şimdi biz burada tabii hazırlanışını gösteriyoruz ama normalde bunun biraz e, donması gerekiyor.
Hı hı. Önden hazırlayacaklar tabii.
Donması gerekiyor çünkü içli köftenin içerisine girdiği zaman eğer iç malzemesi e, donmuş olursa pişerken onun salmasıyla beraber çok güzel bir tat ediyor.
Hı hı. Hı hı. Maydanoz da koyacak mıyız?
Tad oluyor.
Bundan koyacak mıyız?
Maydanozu evet.
Yok.
Yok yok koyacağız.
İçinde var mı?
Var var var. Tabii tabii. Onu unuttuk ya vallahi.
Ben direkt Hamide Hanım'a baktım.
Evet evet.
Şöyle. Yani.
O yüzden bunu biraz e, donması gerekiyor. Ama biz onu o şekilde hazırladık.
Hı hı.
Canlı yayında bunun donmasını beklemeyelim diye.
Hı hı.
Onu da söylemiş olalım.
Tamam. Evet.
Birebir aynısı hazırız.
Evet.
Yoğurmuşu var.
Şimdi ben size göstereceğim. Sabahtan hazırlamış olduğumuz bütün malzemeleri. Ama dedik ki önden de yapalım. Sizler de hem yoğrulmasını hem de tam püf noktalarını görün istedik açıkçası.
Ama bu da çok önemli çünkü çok soran oluyor.
Malzemeden kaçmadık.
Evet.
Dur bakayım Serpil. Evet, tepsimizi hazırladık değil mi? Sonra şey olmasın. Yoğuracağımız.
Her şey
Hı hı. Şöyle bakın. Güzelce yoğuruyorum. Karıştırıyorum ve harmanlıyorum. Soğuması için kenara bırakıyoruz.
Serpil Hanım,
geliyorum.
Efsane.
salça alabilir miyiz?
Geldim.
Ne alacağız?
İçi için salça lazım da.
Tamam. Evet, şu an hazır. Şöyle gösterelim. Mis gibi dumanı üzerinde.
Oo, vallahi elinize sağlık ya Nermin Hanım.
Aman Allah'ım. Nermin, sizin tarifiniz elimden geldiğince
Gerçekten muhteşemsiniz. Yo yo yo. <laughs> Muhteşem ya.
çok güzel.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Bunun e, kenara alıyoruz.
Salça istiyorsunuz değil mi?
Program sonunda üç yumurta mis.
Yo, yumurtayı burada yapacağız.
Olsun, dolapta var bizim.
Bu tabii biraz şu anda sıcak. Bunu daha sonrasında yumurtayla beraber yumurtayla beraber bizim bunu karmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Öyle mi?
Ama şimdi bu sıcaklıkta yumurtayı kırarsak şey olur.
Olmaz.
Olmaz. O yüzden bunu bekletmemiz lazım yine.
Pişer yumurta.
Ama biz bunun tabii ki hazırladık.
Bir tepsiye alalım biz bunu.
Evet.
Şöyle bir. Sen koy Serpil Hanım.
Gösterelim.
Ee, bunu no,
Şöyle bir. Hı?
tutayım sana. Yok şey için.
Yok.
Oo, süper. İyi çıktı. Tam kalıp gibi çıktı.
Şöyle bunu tabii ki birazcık soğutmak gerekiyor.
İstersen buyurun. Bunu daha rahat yaparsın.
Şey, şu an çok sıcak diye ellerimi yakmamak adına giremedim.
Evet.
Evet, kaynar suyla yaptığımız için. Şöyle ve biraz da fazla oldu. Serpil biraz bunun içerisinden alayım. Hem daha hızlı soğ- soğuyacak. Şöyle yarısını.
Yok zaten şey yapacağız biz.
Bence dursun, böyle yapalım.
Nermin onu
Ama yoğuracağız ya, yoğuramayız ama burada.
Bunu kullanmayacağız zaten.
hazır yoğrulmuşumuz var.
Yok ama gene göstereceğiz izleyicimize nasıl yoğurduğumuzu.
Yo yoğururuz ya.
Burada sadece bulgur var.
Neyse geldim bir saniye.
Ve irmik.
Bulgur ve su ve irmiğimiz var.
İrmik, evet.
Güzelce şişirdik. Ve tuzla ıslattık. Şöyle. Tamamdır.
Geldim.
Birazını alalım. Daha rahat yoğurma şeklini gösteririz.
Zaten göstereceğiz zaten sadece.
Aynen. Şöyle.
Serpil Hanım, biber salçası alabilir miyiz?
Tabii hemen verdim size. Şimdi.
Evet.
Yumurtayı kırıp,
Şey derler aslında, normalde sadece e, bulgurla da yapılıyor değil mi? İrmik koyulmadan. Ama irmik herhalde Hamide Hanım biraz daha kıvamını mı dengeliyor?
evet, açılmasını engelliyor.
Değil mi? Açılmasını sağlıyor.
Evet.
Orada onu düşündüm. Hani bu da aslında güzel bir püf noktası. Orijinalinde yok ama çünkü ben öyle hatırlıyorum. İrmik yok orijinalinde.
Ama onların da o bulgurları normalde çok özel bulgurları var. O da var. Çok güzel.
Evet.
Ee, sadece bulgurla yapıldığında çok fazla yoğrulması gerekiyor. İrmik şu an tuttuğu için daha kolay, daha hızlı iş yapacağız. Tamam, süper. Ee,
Yumurtayı güzel kırıyorsunuz siz tek elinizle.
öyle mi?
Evet.
Bir de siz kırın ya.
Dikkat ettim. Öyle mi?
Tabii ya.
Ben de alayım bir eldiven.
Alayım Serpil Hanım. Yo, yumurtayı eldivensiz kırın.
Öyle mi?
Aha, daha rahat olur.
Sen şöyle yapıyordun.
Hadi bakalım.
Şöyle yapıyordum.
Bak vallahi bir alkış, alkış. Reji, reji bir alkış. Heh, şuraya koyabilirsiniz.
O zaman ben kırayım ya.
Kır, beğendin değil mi? Bak ama içine şey kaçırdın. Dur, nazar ettim.
Nazar değdin, evet evet.
Nazar ettim. Benim gözler hemen nazar eder zaten. Evet. Harika.
Olsun bu kadar ya, ne yapalım.
Hemen ellerinizi yıkayalım. Ahmet Bey şöyle vereyim. Ee, şimdi ne yapacağız? Baharatlar mı koyacağız içerisine?
E, salça sadece ve baharat, evet.
Şöyle salçayı koyuyorum. Tuzumuzu hafif ekleyelim. Biraz eklemiştik. Biraz da buraya eklemedik. Hı. Yalnız tuzsuzdu. Şey, karabiber, pul biber yok mu içinde?
Yani koyabiliriz aslında ama var var.
Var mı? Varmış çok azıcık. Tamam.
Tamam.
Bunları da koyalım, hazırlamışlar.
Tamam. Süper.
Tamamdır. Şimdi böyle güzelce yoğuracağız.
Karıyoruz. Süper.
Yani içli köfte de yapmadım demeyin efendim yani. Konuğumla beraber. Bakın. Ama çok güzel oluyor.
İçli köfte çok e, lezzetli ve çok beğenilen bir şey ama gerçekten e, birçok kişi e, yapamıyor.
Çok severim. Hı hı. Hı hı.
Gerçekten bir maharet istiyor.
Tabii.
Burada bizim bu yapmış olduğumuz aparat tabii ki bunu biraz daha e, kolay hale getirdi.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili almış olduğum bir mesajı söyleyeyim.
Hı hı.
E, Antep tarafına giden bir gelin yazıyor bana ve e, kayınvalidesinin çok iyi içli köfte yaptığını ve akşama kayınvalidesini eve davet ediyor.
Buyurun. Hmm. Bak bak bak. Evet.
Ve e, bizim aparatla beraber içli köfteyi yapıyor ve tabii kayınvalidesi şaşırıyor.
Hı hı.
Diyor ki e, nereden öğrendin?
Tabii.
Diyor ki ben yaptım. Pardon, kim yardım etti sana diyor.
<laughs>
Yok diyor, ben yaptım diyor. Tabii diyor aparat söylemedim abi diyor.
Ay, tabii inanmazlar öyle.
Evet. <laughs>
Ö, kaynanaların notunu almak zordur. Ee?
Ve afiyetle yemişler tabii ki ve benim hoşuma gitmişti o.
Ya.
En azından herkese içli köfteyi yedirir hale getirdik.
Kurtarıcı. Evet, rica ederim. Birazcık ovallaştırıp, ha öyle mi?
Seninki biraz az oldu mesela.
Ben biraz daha ince yapayım dedim.
Şimdi burada da az olduğu zaman da şöyle bir şey olacak. Şimdi göstereceğim onu da.
Hı hı.
Az olduğu zaman yapışma esnasında birbirine temas etmeyebilir ama tamam.
Hı. Dur, şunu bütünleyeyim. Hı.
Ama biz tabii onu da nasıl kapatacaklarını göstereceğiz.
Tamam. Şimdi e, tamam Ahmet Bey.
Bunu kapatıyoruz. Kapattık.
Hı hı. İçli köfte. Pratik yöntemde şipşak yapabileceğimiz bir içli köfte. Bakın hemen iç malzemesini hazırladık.
Burada biraz biraz burada tabii bastırmak gerekiyor ki en azından alttaki şekli verelim.
Şeklini veriyoruz. Tamam Ahmet Bey.
Vallahi oldu ben.
Pratik içli köfte yapıyoruz.
Şimdi burada şekillendirdik.
Şöyle bu soğumuş iç harcımız var.
Doğrudur.
Çünkü soğuk olması daha iyi dediler.
Şimdi mesela şunu bir gösterelim.
Hı.
Şurası mesela çok az geldi. Şimdi bunu yapıştırdığımız zaman burada çok küçük açılım olacak. Onu nasıl yapacaklarını da gösterelim.
Tamam. Şöyle.
Evet. Biraz tepeleme koyarsak.
Gördüm gördüm. Sosyal medyada da dolu dolu olsun diyordunuz.
Tabii çünkü o zaman e, içi az olursa e, biraz kendini saldığı zaman esas görüntüsünü kaybedebiliyor.
Hmm. Hı hı. Evde de mutfağa giriyor musunuz?
Tabii tabii giriyorum.
Çocuklara yapıyorsunuz.
Yani o da hafta sonu tabii canım. O kadar çalışmanın arkasından bir de mutfakta çok zaman geçiremiyoruz.
Olsun mu?
Ama e, gerçekten üretmiş olduğumuz ürünleri denemeden inanılmaz keyif alıyorum.
Hı hı.
Mesela bu dökümlerde çok güzel bir fırın tepsimiz var.
Değil mi?
Onda mesela balığın nasıl olduğunu insan gördüğü zaman daha iyi anlatabiliyor ürünü.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle katılıyorum Ahmet Bey.
Şimdi burada, burada hemen şuralara taşmaması gerekiyor.
Hı.
Neden?
Tamam.
Çünkü buralar yapıştırma yerleri olduğundan dolayı buraya da dikkat etmesi lazım arkadaşlar.
Hı hı. Sağlam kapanması için.
Şimdi buradaki yapılacak olan hareket nedir? Ben bunu katlayacağım. Katladığım zaman, evet hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bismillah. Bismillahımızı da çektik efendim. Olmama olasılığı yüzde sıfır.
Dur. <laughs>
Kırma aparatı hafif bastıralım.
Şimdi şurayı eğer yakın plandan alabilirsek gayet güzel bir şekilde kestiğini görüyoruz.
Heh. Görüyoruz.
Doğru mu? Şimdi bunu çıkartacağız.
Doğru. Ay çok güzel oldu.
Aparat hem öne hem operasyon var.
Şimdi üstünü yavaşça açıyoruz.
Şimdi açtıktan sonrasında şurasını bir göstermemiz gerekiyor.
Alayım hemen ben elime. Hemen alayım. Vay. Şöyle versene bak. Yakın çekecek kamera çünkü. Bak.
Aa, vallahi bravo.
Bak. Hemen bir alkış. <laughs> Vallahi süper.
Yani ama gerçekten yani bak direkt çıktı yani.
Vallahi pratik içli köfte yapımı şöyle koyduk.
Evet.
Bir tabak hemen.
Şimdi burada bir tanesi açılırsa onu göstereceğim ama burada bir de şu detay var.
Heh. Hiçbiri de açılmıyor maşallah.
Eğer bir kaseye su koyabilir miyiz?
Dursana ben de alayım bir tanesini bakayım. Vallahi maşallah şanslı adamsın ha. Hiçbiri de açılmadı.
Vallahi bak görüyor musun bak.
Vallahi bak işte. Enerji.
Sen sen burada aslında hazırlıklıydın. Benim bunu yapamayacağımı düşündün.
Ben mi düşünmedim? Vallahi düşünmedim ama yapamayabilirsin dedim. Aa düşündüm diyor.
Burada burada şurayı çok hafiften böyle el, gezdirirlerse aslında bu biraz daha kaynamasına neden oluyor hamurun.
<laughs> Ha, ıslatıyor muyuz? Hı hı. Hemen yapalım. Şu ortamıza alalım.
Şey yaparken şey olmuyor.
Bakın.
Açılma olmuyor.
Bakın şöyle diyor. Şimdi bakın şöyle yapıyorum. İçerisine atıyorum. Kaç dakikada pişiyor aşağı yukarı Ahmet Bey?
Yani onu biraz göz kararı olarak bakmak gerekiyor.
Suyun üzerine çıkıyor değil mi?
Çünkü evet evet. Yo e, kızarmasına bakmak lazım.
Tamam. Şöyle atıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle döndüre döndüre kızartıyoruz.
Aparat dünyanın en kolay şeyi.
İşin e,
Evet, inceliği de çok güzel
Evet.
şakası efendim.
oldu.
Ben gerçekten kendisini çok çok takdir ediyorum. E, hanımların mutfakta hayatını e, kolaylaştırıyor. Evet efendim, muhteşem bir içli köfte yaptık. Babalı kızlı mutfakta. Sağ Şey, sağ tarafımda babası, sol tarafımda kızı. Vallahi burada hünerleri sergilendi. Efendim çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Şöyle çevirelim şöyle bir.
Biraz daha soğuduktan sonra masada iç kısmını da sizlerle paylaşıyor olacağız. Ee, böyle muntazam bir içli köfte hazırladık.
Beğendin mi?
Beğendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.